Necmettin Bey'le yakın irtibatımız vardı ve görüşüyorduk falan ediyorduk devamlı. Ve o zaman yani Refah Partisi'nde de genel başkan yardımcılığını yaptığım zaman da oldu ama hep İstanbul'daydım. Şimdi o zamanki şey tabii bu doğrudan doğruya yani hocanın konuşmaları vesaire değil, bunlar daha önceki istihbaratlardan dolayı karşılar hocaya falan. Ve bu işi köklü yapmak için ben şimdi anlıyorum ki daha da bunu anlamayan da çok olduğuna görüyorum. O bakımdan da söylemek. Bu Fethullah tamamen bu Amerika'daki bu derin devletin, İslam'a karşı hazırladığı bu derin devletin yetiştirdiği, 40 sene önceden başlayarak yetiştirdiği, daha şeyden önce de 28 Şubat'tan önce yetiştirmeye başladığı bir ekip. Ama bunu nasıl yetiştiriyor? Aynen masonluk gibi. Mesela şimdi bunlar ne yapıyor? Çocuğu bıraksa, dese ki oğlum imtihana gir, bak seni hazırlayalım bilmem ne yapalım, imtihana girip kazanacak. Ama imtihana gir demiyor. Ben soruları çalacağım, sana vereceğim, garanti olsun diyor. Soruyu çalıyor, veriyor. Ondan sonra da bunu öyle bir zabıtlıyor ki çocuk yüzbaşı olduktan sonra mesela, ya çocuk bir yere müdür olduktan sonra diyor ki bak senin diploma sahte, sen çoğu imtihanı sahte kazandın. Benim dediğimi yapmazsan olmaz diyor. Bu tam masonların falan metodu yani, böyle esir alıyor adamın, vicdanını esir alıyor adamın. Bu böyle halkın içerisine giriyor, halk gibi gözüküyor. Türk gibi gözüküyor, Müslüman gibi gözüküyor ve bütün dünyada teşkilatlanan bir destek alıyor arkasına.